Merhaba, ben bir iç mimarım. Boş bir odayı hayal gücüyle yaşayan bir alana dönüştürmek benim işim. Bazen bir evin salonu, bazen bir ofisin toplantı odası. Her yerin bir ruhu vardır, benim görevim o ruhu ortaya çıkarmak. Çizim yaparım, plan çıkarırım, renkleri, dokuları ve ışığı en iyi şekilde birleştiririm. Ahşap, metal, seramik, kumaş, her malzemenin bir dili vardır. Ben o dili konuşurum. Teknoloji de elimden düşmez, üç boyutlu modelleme ile her şeyi önceden görüp en iyi hale getiririm. İç mimar olmak sadece estetik değil, aynı zamanda işlevsellik, ergonomi ve insan psikolojisini bilmeyi gerektirir. En önemli üç özelliğim: bir. Yaratıcılık. iki. Detaylara dikkat. üç. İyi iletişim becerisi. Çünkü hayaller güzel ama onları gerçeğe dönüştürmek için bir iç mimar şart.